Herkese selamlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Normalde bugün keşif videosu çekmeyi planlıyordum. Ama 23 Nisan münasebetiyle plan değişikliğine gidip okumuş olduğum ve etkilendiğim çocuk kitaplarını size tanıtmaya karar verdim. Tabii tanıtacağım kitaplar arasında bazı kitaplar yok. Onları çünkü kütüphanede bulamadım. Aşağı yukarı bir 3500-4000'e yakın kitap var. Nereye koyduğumu maalesef bulamadım. Bunlardan bir tanesi sevgili Altay Öktem'in Çalılar Diyarı Sihri Alem Geçitleri serisi. Şu an 3 kitap var yanlış hatırlamıyorsam. Yani yanlış hatırlıyorsam da düzeltin. Bunu bulamadım. O yüzden görsel olarak size gösteremeyeceğim. Bir diğeri Göktuğ Canbaba'nın çok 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 sevdiğim Ürkütücüler kitabı. Hatta yazmış olduğumuz Mozaik Yayınları Soru Bankası'na bunu da eklemiştim. Buradan bölümler ekleyip soru haline dönüştürmüştük. Maalesef onu bulamadım, gösteremeyeceğim. Yine Göktuğ Canbaba'nın çıkmış olduğu seyahatlerden etkilenerek yazmış olduğu kitabı Çantamdaki Öyküler, yine size gösteremeyeceğim kitaplar arasında. Geri kalanlar içinse konuşacağız üzerinde. Henüz okumadığım kitaplar var tabi. İşte Çocuk Kayık ve Canavar gibi kütüphanemde duruyor, henüz okumadım. Sarayda Bir Yıl, Endülüs'te Bir Hafta, İstanbul Portresi, Hayaller Tarlasına Davet yine Göktuğ Canbaba'nın kitabı. Yine Burcu Aktaş'ın Çarpık Ev kitabı ve ismini hatırlayamadım. Yine Funda Özlem Şenan'ın Korkusuz Köyün Korkuluğu gibi bir de çok fazla kitap var. Henüz okumadığım çocuk kitapları. Bunlar kütüphanemde duruyor. Vakti gelince okuyup onları da size tanıtmak isterim. O zaman ilk kitapla başlayalım. Ben bir Trabzonluyum ve bir Trabzonsporlu olarak size ilk tanıtmak istediğim çocuk kitabı Kuzey'in Fırtınası Trabzonspor kitabı. Timaş Yayınları'nın Eğlenceli Spor serisinden çıkmış olan bir kitap ve sevgili Metin Özdamarlar hocamın Hüseyin Keleş'le iletişime geçip, kitabın yazarı ile Hüseyin Keleş'le iletişime geçip adıma imzalı hediye ettirdiği kitaplardan bir tanesi. Buradan da hem Hüseyin Keleş'e hem de sevgili Metin hocama, Metin Özdamarlar'a selamlarımı ileteyim. Kitapta Trabzonspor'un tarihi, başarıları, kazandığı kupalar, kuruluş sürecindeki sancılar vesaire çok keyifli, çok güzel bir dille anlatılıyor. İşte Trabzonspor'un marşı, yine Şenol Güneş, fazla para verdiğimiz ama etkisiz çıkan transferler, Trabzonspor logosunun oluşum süreci, renklerin belirlenme süreci, yine İdman Ocağı ve İdman Gücü arasındaki rekabet, Kazanılan şampiyonluklar, kaybedilen şampiyonluklar, bunların hepsi kitabımızda teker teker çok keyifli bir dille anlatılıyor. Trabzonsporlu olan öğrencilerimize, çocuklarımıza tavsiye ederim. Bir diğer kitabımız sevgili Arslan Sayman'ın Uzaklar kitabı. Benim okurken okuduğum ve çok etkilendiğim, çok sevdiğim kitaplardan bir tanesiydi. Özgürlüğünü arayan, şöyle yakından da göstereyim teknemizi. Özgürlüğünü arayan ve bunun için tek hayali bir açık denizde, sonsuz bir okyanusta tek başına hareket etmek olan Uzaklar ismindeki teknemizin yolculuğuna şahit oluyoruz. Burada diğer dostlarıyla tanışması, düşmanlarını belirlemesi, açık deniz sürecinde yaşadıkları ve zaman zaman da pişmanlıkları bize güzel bir okuma deneyimi vaat ediyor. Ben kitap okurken, daha doğrusu çocuk kitabı okurken aslında toz pembe olan, sürekli işte güleceğim, keyif alacağım kitapları okumayı çok fazla sevmiyorum. O yüzden de şu anda size önerdiğim kitaplar hani direkt eğlence maksadının dışında bize bir şeyler öğretecek, bizi bir yerimizden, bir duygumuzdan yakalayabilecek kitaplara ağırlık vermek istedim. Bunlardan bir tanesi de Arslan Sayman'ın Uzaklar isimli kitabı. Özellikle burada haritacı Martı beni yine etkileyen kısımlardan bir tanesi olmuştu. Kitabın içerisinde Uzaklar isimli teknenin haritacı Martı ile yaşamış olduğu serüvenler sizi de oldukça etkileyecektir. Kitaptan bir bölüm okuyacak olursak, diyor ki, ah özür dilerim Uzaklar, senin yaşının daha küçük olduğunu düşünmüştüm. Ama depremi bilmene, hatırlıyor olmana sevindim. Çünkü insanlar bile başlarına gelen bu kötü felaketi unutmaya başladılar. Gagasıyla bir haritayı açtı. İşte bak, bu harita depremden önce çizilen bir harita. Görüyorsun değil mi? Bazı kıyılar ne kadar uzun, sahiller ne kadar geniş, kıyılardaki evler ne kadar çok. İşte şimdi de deprem sonrasında çizdiğimiz haritaya bak. Birbirinden ne kadar farklı değil mi? Kıyıdaki evlerin çoğu o depremde yıkıldı. Deniz suları altında kaldı. Binlerce insan da yok oldu. Şimdi anladın mı doğanın gücünü? Haritacı Martı'dan öğrendiklerim beni şaşkına çevirmişti. Ne kadar bilgisizmişim diye hayıflandım. Yaşadığım dere yatağında tek düze bir hayatım olduğunu düşünür, üzülürdüm. Ama asıl önemlisi beni kendime yabancılaştıran, nasıl söylemeli, doğama aykırı olan o dere yatağından sıkılır, oradan kurtulmak isterdim. İyi ki istermişim. Baksanıza kendimi, denizi, dünyayı, doğayı keşfediyorum.
Yepyeni şeyler öğreniyor, bilgileniyorum. Hele haritacı Martı benim için ne büyük bir minnet. Eğer Kurbağalı Dere'de yaşamaya devam etseydim ne Bataçıka'yla ne de bu bilge martıyla karşılaşmayacaktım. İyi ve güzel olana ulaşmak için merak etmeli, istek duymalı, araştırmalı ve çabalamalısın diyerek mırıldandım diyor Uzaklar kitabında. Bir diğer kitabımız oldukça ince olmasına rağmen çok büyük keyifle okumuş olduğum Merve Dağköylüoğlu'nun Gececi, Daima Gece Açıktır Kütüphanesi isimli kitabı. Bir baykuşun önderliğinde çok keyifli ve fantastik bir yolculuğa çıkıyoruz ve kendimizi de bulabileceğimiz kısımlarla karşılaşıyoruz. Arka kapak yazısında şöyle diyor. Gececi Denden Orman'ın en güzel yerinde bulunan bir kütüphanedir. Duvarları yoktur ve Bulancak ailesi 357 yıldır bu kütüphanenin müdürlüğünü yapar. Ailenin keskin gören gözleri ya da 370 derece 270 derece dönen kafaları sayesinde mi bilinmez ama şimdiye dek Gececi Kütüphanesi'nden tek bir kitap kaybolmamış ya da çalınmamıştı. Ta ki o tuhaf olaylar zincirine dek. Bu hikayede Gececi, daima gece açıktır kütüphanesinden neden yüzyıllar sonra kitapların kaybolduğunu okuyacaksınız diyor. Bir diğer kitap okuyalı çok uzun zaman oldu ama benim çok etkilendiğim kitaplardan bir tanesiydi. Mianci'nin Saman Adam kitabı Bilgi Yayın Evi'nden çıkmıştı. Arka kapağını okuyalım, içerisinden de bölümlere bakarız. Diyor ki, güneşin sevecen bir oyunuyla canlanan korkuluğun hem çocukları hem erişkinleri felsefenin büyülü dünyasına çeken ilginç masalı diyor. Özellikle felsefeye ilgi duyan çocuklarımızın okumasını tavsiye ediyorum ve kendisinden ve kendini gerçekleştirmeleri yolunda çok ilginç kısımlar bulacaklar kitaptan. Giriş kısmından şöyle bir bölümümüzü okuyalım. Diyor ki, soğuk ve karanlık gece yerini yavaş yavaş serin ve aydınlık şafağa bırakıyordu. Yeni bir gün doğuyordu. Güneş bilgece Hacettepe'nin arkasından kırmızı ve turuncu renkleriyle geliyordu. Yeni bir gün, yeni bir hayat. Tarlanın yakınlarındaki ağaçlarda serçelerin sesleri duyulmaya başlıyordu. Hayattaki bu küçük ve yeni birimin başlangıcı için senfoni. Başlangıç kısmımızda böyle keyifli bir tasvir bizi karşılıyor. Devamını getirecek olursak diyor ki, bir Haziran günüydü. Her şey çok güzeldi. Tarlanın tam ortasındaki korkuluk neşeli bakışlarıyla serçelere eşlik ederken üzerinde şebnem taneleri parıldıyordu. Serçeler birazdan korkuluğun yanına geleceklerdi. Korkulukla korkmayı temsil eden tek şey belki sadece ismiydi. Korkuluk olmasına karşın kimseye zararı yoktu. Kuşların hepsi onunla arkadaştı.
Öyle güzel bir dostlukları vardı ki hiçbir kuş tarlanın tohumlarından beslenmezdi. Korkuluğun zor duruma düşmesini istemiyorlardı. Serçeler sık sık sıkıldıklarında korkuluğun çevresinde toplanırlardı. Bunun sebebi korkuluğun çok güler yüzlü olmasıydı. Neşe dağıtan gülüşleri hepsini kendisine alıştırmıştı. Serçeler o yüzden korkuluğa Saman Adam adını takmışlardı. Saman Adam serçelerin uçuşunu seyrediyordu. Küme halinde bir sağa bir sola, birileri önde, birileri arkada ama hep bir arada. Onlara güzellik katan da hep bir arada olmalarıydı zaten diyor. Kitabın giriş bölümünde okumanızı tavsiye edeceğim çok çok iyi kitaplardan bir tanesi. Hatta bir iki bölüm daha okuyalım kitabımızdan ve ondan sonra diğer kitabımıza geçelim. Diyor ki, bu elmayı niye götürüyorum? Kime götürüyorum? Düşünmeye başladı. Ne zaman zorda kalsam zihnim daha farklı çalışıyor. Şimdi böyle bir yükün altına girdiğime göre güçlü bir sebep bulmalıyım. Saman Adam, elmas ve kömürcü aslında ne kadar yakın isimler. Sap, saman ve odunlar sıkışınca zamanla kömür olur. Kömür sıkışınca elmas olur. Saman gibi nahif kurumuş bir otun elmas gibi parlak bir taşla aynı köklere gelmesi ne garip. Tüm yaşananlar nasıl da birbiriyle bağlantılıymış ama. Elmas da ben de hep olayların görünen yüzüne baktık. Bir türlü derinine inemedik. Elmas saman adamı keşke biraz daha derinden tanımak isteseydi. Sabır ve akıl yolunu seçseydi belki de saman adam şimdi yaşıyor olacaktı diyor. İnsan neden hep kaybedince arar? Neden sahip olduklarına değil, sahip olmadıklarına göz diker diyor. Bir diğeri benim başucu kitaplarımdan sürekli okuduğum, içerisine alıp baktığım, sürekli hediye ettiğim, öğrencilerime, öğretmen arkadaşlarıma hediye ettiğim, öğrencilerime de okuttuğum Burcu Aktaş'a ait Vahşi Şeyler kitabı. Çocuk kalpli muallamız bize burada eşlik edecek ve bir kargayla başlayan iletişimi onun o yalnız, korkmuş, çırpınan kalbinin derinliklerine bizi götürecek ve bizi şehrin kalabalığına, o kalabalıkta bizi şehrin yalnızlığına götürecek muallamız. Kitabın başlangıcından çok, çok kısa bir cümle okuyalım. Diyor ki, şehir bir çocuğun beğenmeyip de ağzından tükürdüğü şekere benziyor. Orada yaşayanlar da şeker üşüşmüş karıncalara. Evet, sayılar o kadar çok. Şehir hüzünlü. Tıpkı buğulu camdan yağmuru izleyip sokakta oynayamayan çocuk gibi. Şehirliler bu hüznün ardında ne olduğuna baksa kayıp duygusunu fark edebilirler. Bazı şeyleri fark etmek ıslık çalmaktan daha basittir aslında diyor. Kitapla ilgili merakınızı birazcık kamçılayabilmişimdir umarım. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Bir diğeri bir otobiyografik kitap olan Hayalperest kitabı. Burada Neftali'nin özellikle babasıyla yaşadıklarını ve kendini bulma çabasına göz atıyoruz. Ama otobiyografik dememin bir sebebi vardır. Zaten Biyografi dediği için araştırma kısmına gidiyorsunuz ve karşınıza kim çıkacaktır? Pablo Neruda, ünlü şair Pablo Neruda bizim karşımıza çıkacak. Onun çocukluğu bizim okuyacağımız öyküyü barındırıyor. Diyor ki Neruda sıradan insana sıradan şeylerden bahsetti. İnsanların bir eşyaya dokunduklarında üzerinde kendi varlıklarından bir parçayı bıraktıklarını ve bu izin bir şekilde eşyanın hafızasına kaydedildiğini düşünüyordu. İhtiyaç duyduğu bütün hikayelerin zaten var olduğunu, en basit şeylerden ve en küçük ayrıntılardan ilham alınarak bulunabileceklerine inanıyordu. Bahçe tırmığında, merdanede ya da üzerinde ekmeğin yoğrulduğu eğri masada insanlığın bütün eşyaların içinde ve dışarıda bıraktığı kalıcı iz dediği şey onu cezbediyordu diyor. Hayalperest kitabını şiddetle tavsiye ediyorum. Bir diğeri bir İkinci Dünya Savaşı kitabı. İki zıt kardeşin yaşadıklarını Michael Morpurgo ve Barox bize ne yapacaktır? Anlatacaktır. Kitabımızın ismi Kurdun Ağzında. Benim yine okurken çok etkilendiğim ve öğrencilerime önerdiğim kitaplardan bir tanesi. Diyor ki iki kardeş ve her şeyi değiştiren savaşın gerçek hikayesi. Burada iki kardeş çocuklar özür dilerim. İki kardeş yani iki çocuk ne yapacaktır? İki tarafta birisi savaş yanlısı olacak, orduya katılacak. Diğerisi barış yanlısı ama kitap aslında böyle gitmiyor. Kitabın başında sizi çok şaşırtacak bir olay gerçekleşecek ve kitap onun üzerine aslında temellendirilmiş olacak Kurdun Ağzında. Ve benim bir numaralı kitabıma geliyoruz. Bendeki eski baskısı şu anda Timaş Yayınları bunun yayın haklarını alarak yüz binlerce kişiye ulaşmasını sağladı. O da nedir? Uçabileceğini Hayal Eden Tavuk kitabı. Filiz isimli tavuğun yumurtlamayı reddedip dünyaya açılmasını, burada gelincikle mücadelelerini, annelik sevgisini bize aşılayan çok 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 önemli bir kitap. Okumadıysanız hemen bulup alıp okumanızı tavsiye ediyoruz. Hayvan çiftliğiyle lütfen karşılaştırmayın. Tamam, ikisinde de baş karakterler hayvanlar olabilir ama ikisi arasında birisi işte diktatörlükleri ve alegorik bir şekilde simgelerken buradaki olay bir annenin kendini gerçekleştirme, yavrusunu koruma ve bunun için yapmış olduğu her türlü çabayı size sunuyor. Uçabileceğini Hayal Eden Tavuk kitabında. Bir diğer kitabımız yine Burcu Aktaş'tan gelecek. Durmayalım Düşeriz kitabı. Yağmurlu bir günün sabahında diyor, yokuş paşalar acı bir çığlıkla uyandılar. Asuman kaybolmuştu. Tüm mahalle toplandı. Kaybettiklerini geri getirebilecekler miydi? Bir tek ipucu vardı. Hayal etmeyi bilmeyenler her şeye inanmaya hazırdır diyor. Aslında Çocukların gözünden biz bir polisiye öykü okuyoruz. Çünkü kaybolan çocuklar var, insanlar var ve mahallenin burada içerisine düşmüş olduğu girdap söz konusu. Diyor ki Yokuşpaşa'dakiler bardaktan boşalırcasına yağmurun yağdığı sabaha kendilerini derin uykularından uyandıracak kadar yüksek, duyanın içini cız ettiren o sesle uyandılar. İncecik bir erkek sesiydi bu. Adam bağırırken belli ki çığlık çığlığa ağlıyordu. Kimileri adamın bir aşağı giderim bir yukarı, ah su, yer yarılır içine girerim dediğini sandı. Kimileri ise bir ara beni de acayip bu dünya, Aysu yerin içine girdi, Aysu diye bağırdığını iddia etti. Yataklarından fırlayıp pencerelere koşan Yokuşpaşalılar bağıran adamı bir türlü göremediler. Sesi bir süre daha dinlediler. Ortalıkta kimseyi göremeyince yarı beline kadar pencerelerden sarkanlar oldu. Bir kedi gibi merakına yenik düşenler ise soluğu dışarıda aldı. Boş burunlu fare apartmanında oturan zemin kat Kemal dışarıya ilk fırlayandı. Zemin katın penceresinden baktığında ortalıkta hiç ayak göremeyince aceleyle çıktı evden diyor kitabın giriş kısmında. Bir kısım daha okursak diyor ki Yokuşpaşa'da topu topu üç çocuk yaşıyordu. Özge, Tahsin ve Asuman. Yan yana duran rengarenk misketler gibiydi. Özge ve Tahsin'in deyişiyle Asuman bir hayal fabrikasıydı. Dediğinden çıkan karıncalar kadar çok hayali vardı. Bu yüzden yalnız kaldığında bile canı sıkılmazdı. Kendi kendine vakit geçirme ustasıydı. Hayallerini kendine saklamaz, herkesle paylaşırdı diyor. Bir diğer kitabımız ki Güzin Öztürk'e ait Kar Kurdu ve Canavar. Beni oldukça üzen ve buradaki canavar metaforuyla aile içi şiddete vurgu yapan çok güzel, çok özel bir kitap okudum. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Diyor ki, sana sevmeyi öğretebilirim canavar. Sevgi ve iyilik dolu Mizgin'in yaşamı evlerine yerleşen bir canavarın sakarlığı yüzünden değişiyor. Canavar geceleri geliyor ve her şeyi alt üst ediyor. Canavar sevmeyi bilmiyor. Köylü kar kurdunu avlamak için uğraşırken av ile avcı yer değiştiriyor. Kar kurdu ise herkese hiç beklenmedik bir şekilde ön yargılarını yıkmaları gerektiğini gösteriyor. Peki kim canavar? Kar kurdu mu, sarsak canavar mı? Kar kurdu ve canavar insanların birbirine saygı duyduğu bir aile ve sosyal hayatın önemine değinirken sevginin değiştirici gücünü sarsıcı bir hikaye üzerinden anlatıyor diyor. Bakalım altını çizdiğim bir kısmı bulabilirsem size okuyayım. Bulamazsam diğer kitaba geçelim.
Evet, bulamadım. Şöyle hızlı hızlı bakarken muhtemelen gözümden kaçtı. O zaman biz sondan bir önceki kitabımıza geçelim. O da Ceyda Günalp'ın benim en beğendiğim 3 çocuk kitabından birisi olma özelliğini taşıyan Bence Rüya Deme kitabı. Epsilon Yayın Evi'nden çıkmış ki çok tercih ettiğim bir yayın evi değil aslında ama zaman zaman bu tarz çok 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 etkileyici öyküleri bünyesinde barındırabiliyor. Rüyalarımızla ilgili bir kitap. Özellikle diyor ki bak, ben rüyalar şehriyim ve tamam, gerçek olmadığımı düşündüğüm çok zaman oluyor. Ama ben bile diyebilirim ki geceleri gözlerini kapatıp da girdiğin o dünyaya bence rüya deme. Çok etkilendiğim bir kitaptı. Çok kısa sürede bitirdiğim bir kitaptı. Diyor ki ben her yaştan insanla tanıştım. Şunu çok net söyleyebilirim ki insanlar yaşları arttıkça benim sınırlarımı daha az kullanıyorlar. 9 yaşında afacan bir çocuk şeker yağmurunun altında uçarak mutluluktan çılgına dönerken bazen yaşlı bir teyzenin akşam yemeği hazırladığını görüyorum. Ama değişik durumlarda olabiliyor. 30 yaşında bir kadın camdan bir silindirle yürüyerek Ay'a gitti geçen gün. Ne kadar büyük bir çocuksan rüyaların da o kadar büyük oluyor. Buna eminim. Yıllar içinde edindiğim en büyük tecrübe buydu. Evet. Hatta bu yüzden genelde çocukları izliyorum. Benim bile hiç aklıma gelmeyen rüyalar çıkıyor karşıma diyor. Yine şuradan küçük bir bölümü de okuyalım. Sonra son kitabımıza geçelim. Diyor ki iki farklı anlamda uzun uzun gülüştüler. Hayatı değiştirmek öyle kolay iş değil, küçük hanım dedi kadın. Bir rüyalar şehri olarak şunu söyleyebilirim ki büyükler çocuklardan ilham alabileceklerini kabul etmedikleri sürece hiçbir hayat değişmez. Evet. Son kitabımız mizahın güçlü ismi Yalvaç Ural'dan gelecek. Yaban Öküzü Boynuzlu Tilki. Sümer hayvan masallarını bize anlatacak. Özellikle hayvan sevgisini kaybettiğimiz şu zamanlarda kitabı okumak bizim içimizde bir ateşin tutuşmasına da sebebiyet verecektir diye düşünüyorum. Yaban Öküzü Boynuzlu Tilki kitabı için. Burada kitabın giriş kısmında fable nedir? Bunun tanımı yapılıyor. Yine 4000 yıl önceki kil tabletlerde yazılan ilk masallardan yola çıkılarak kitabın hazırlandığı benimseniyor ve devam ediyor. Devamında Ünlü fable yazarlarının bilgisi verilmiş. En sonunda da kitabın geri kalan kısmı ise ne yapacaktır? Hayvan masallarına ayrılacaktır. Burada da Sümerli bir şairin sözüne vurgu yapılır. Der ki, bir zamanlar Sümer'de ne aslan varmış ne sırtlan, ne kurt ne yabanıl köpek, ne korku ne kaygı ne endişe ne de kengerin bir düşmanı. Burada şiir şeklinde kitap ilerleyecektir ve ilk öykümüz 9 yabanıl kurt ile açgözlü başkurt'un hikayesine değinecektir. Ve bu şekilde aslan ile sivri zeka keçi, yaban öküzü boynuzlu tilki, aslan ile yaban domuzu gibi çok çeşitli öyküler bizi bekliyor olacak. Kaç öykü olduğunu da hemen size aktarayım. Çeşitli açıklamalar dışında bizi 46 öykü bekliyor kitapta. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Okumamı istediğiniz, anlatmamı istediğiniz çocuk kitapları varsa onları da bana bildirebilirsiniz. <coughs> Hem Instagram hesabım üzerinden hem YouTube hesabım üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.